Taşan pamuk şeker makineleri abi hoş geldin.
Hoş bulduk sevgili kardeşim.
Nasılsın? İyisin inşallah.
Çok şükür elhamdülillah iyiyiz. Sizler nasılsınız?
Allah azze ve celle iyilik afiyet versin. Elhamdülillah. Abim hem şair, kitap yazıyor. Senelerce yazarlık yapmış, doğru mu?
Doğrudur. İki tane kitabım var.
Evet.
Yüzün üzerinde televizyon programına konuk oldum. Türkiye'nin 34 ilinde, ilçede saymıyorum, şiir okudum. Hala da okumaya devam ediyoruz. Yani yüreklere dokunuyoruz. Kalemi de boşa oynatmıyoruz.
Evet.
Tabii ki 28 senedir de Halis Pamuk Şeker olarak pamuk şekerciliğe devam.
İsmin Halis, markasını da Halis koydun.
Evet, Halis Pamuk Şeker koydum.
Çok güzel, çok güzel.
Yalan doğru be. Adamız Halis, Halis Pamuk Şeker.
Doğru. Doğru. Hoş geldin, sefa getirdin.
Eyvallah.
Allah size iyilik afiyet versin inşallah. Evet, şöyle şunu bir şey yapalım. Bir saniye. Hazır mı diye. Az bir şey de tüpün altını açabiliriz. Az bir şey yani. Heh. Evet. Sen şu anda henüz konu mankenisin. Çubuğu tut ama dur. Biri benim, biri senin. Evet. Şuraya geçelim. Şuraya geçelim inşallah. Heh.
Böyle atıyorlardı.
Doğru. Birazdan göstereceğim. Canlı canlı birazdan inşallah göstereceğim. Evet şimdi. Birazdan canlı canlı göstereceğim inşallah. Henüz motoru kapat, ortaya al. Siyah düğmeyi oradaki siyah Halis abi siyah düğmeyi ortaya al. Heh, siyah düğmeyi ortaya al.
Yani aşağı doğru bir tur indiriyoruz.
Tabii canım, tabii. Aynen öyle. Evet. Niye motor kapatıyoruz? Isınmamış. Geç ısınmasın, ısınsın artık ısınsın diye inşallah şey yapıyoruz. Birazdan. Birazdan motoru açacağız.
Zaten ben normalde şöyle elimi koyduğum zaman o esin sıcaklığından onun kıvamına geldiğini biliyorum.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Aç motoru. Aç motoru. Heh. Tüpü birazcık birazdan kısalım inşallah. Birazdan. Ben kısacağım. Sen merak etme. Hepsini sen sonra yapacaksın. Şu anda dur. Birazdan. Birazdan inşallah. Evet.